Of ya, geçen gün sarma fiyatlarına baktığımda sarma fiyatları artmıştı. İnş azalmıştır. Neyse şimdi birazcık da baklava fiyatlarına bakayım. Ne? Baklava fiyatları uçmuş mu? <laughs> Mert, <laughs> Hakan, Kamer. Ne oldu Hayri, niye ağlıyorsun? Evet Hayri. Hayri abi niye ağlıyorsun? Evet. <laughs> Geçen gün hani sarma fiyatları uçmuştu ya. Evet. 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 Şimdi de baklava fiyatları uçmuş. <laughs> Hayri canını sıkma sen bak. Geçen gün de öyle yaptık. Geçen gün de ağladın ama sonra mutlu oldun. <gasps> Evet Hayri ya. Evet. Siz baklava fiyatlarını bilmiyorsunuz. <laughs> Ne kadarmış Hayri? Tabii ki. Evet Hayri. Evet Hayri abi. Tabii ki. 36 lira, hatta 86 lira, 85 liraya çıkmış. Hayır o kadar şey mi ya? Evet Hayri. Aynen Hayri abi. Neyse biz sana alırız. Evet alırız. Aynen alırız. Alır mısınız? Evet, evet, evet. Hadi maç oynayalım. Tamam, tamam, tamam. Ha ha, sizi yeni.